Merhaba herkese. Bugün Türk Kurtuluş Savaşı'nın adeta kaderini değiştiren o inanılmaz anı, yani Büyük Taarruz'u masaya yatırıyoruz. Hani bir milletin varoluş mücadelesinde vurduğu o son ve en kesin darbe var ya, işte onun arkasındaki o müthiş stratejiyi, o cesareti ve getirdiği sonuçları gelin hep birlikte inceleyelim. Ama önce bir durup o günlerin havasını solumamız lazım. Bir hayal edin, Anadolu'nun dört bir yanı işgal altında. Umutlar tükenmiş, yıllardır süren savaşlar herkesi yormuş. Tam bir karamsarlık bulutu çökmüş ülkenin üstüne. İşte tam da böyle bir anda her şeyi ama her şeyi değiştirecek o kritik kararın alınması gerekiyordu. Başka çare kalmamıştı. Peki orduyu ve milleti böyle topyekün bir saldırıya, yani bir nevi ya hep ya hiç demeye iten şey neydi tam olarak? Gelin bu büyük kararın arkasındaki nedenlere şöyle bir bakalım. Aslında durumu özetleyen birkaç temel mesele var. Bakın, bir yanda elden giden vatan toprakları var, bir yanda da esareti asla kabul etmeyen bir halkın o inanılmaz özgürlük arzusu. Artık kaybedilecek bir dakika bile yoktu. Ama belki de en önemlisi neydi biliyor musunuz? Aylardır süren o hummalı, o gizli hazırlıkların sonunda Türk ordusu artık hazırdı. O son, o kesin darbeyi indirmek için tam kıvamına gelmişti. Ve işte bu çaresizlik ama aynı zamanda sarsılmaz kararlılık ortamında işgale son noktayı koyacak o cüretkar plan ortaya çıktı, Büyük Taarruz. Bu, bu kesinlikle sadece bir askeri harekat değildi. Hayır, bu aylarca inanılmaz bir gizlilikle ilmek ilmek dokunan, lojistiğiyle, zamanlamasıyla tam bir strateji dehası olan bir milletin adeta varoluş kavgasıydı.
Şimdi taarruz diyoruz da bu kelimenin altını bir dolduralım. Taarruz demek artık savunmada beklemeyi bırakıp inisiyatifi tamamen ele almak ve yeter artık diyerek düşmanın üstüne yürümek demektir. Büyük taarruzsa bunun en en kapsamlı, en hayati haliydi. Geri dönüşü olmayan kesin bir hamleydi.
Planın özelliklerine baktığımızda asıl şaşırtıcı olan şey ne kadar net ve hedefe kilitlenmiş oldu. Her şey tek bir ismin komutasında, Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. Tarih belli, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Amaç tek, savaşı kesin bir zaferle bitirmek. Belirsizliğe zerre yer yok. Hatta o kadar ki düşmanı şaşırtmak için bir futbol maçı bile organize ediliyor, subaylar o maç bahanesiyle gizlice cepheye kaydırılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Tam bir aldatmaca ve sürpriz baskın planı. Plan kağıt üzerinde harika. Peki ya uygulama? İşte şimdi bu anlatının en heyecanlı, en nefes kesen kısmına geliyoruz. Savaşın kaderini değiştiren o dört kritik güne. Ve her şey gerçekten de şimşek hızıyla gelişti. Düşünün, yirmi altı Ağustos sabahı o sağanak gibi yağan topçu ateşiyle düşman neye uğradığını şaşırdı. En olmadık yerden, en sarp kayalıklardan gelen bu baskınla bütün hatları darmadağın oldu. Sonraki günler durmak yok, ordu plana sadık kalarak durmaksızın ilerledi ve sadece, bakın sadece dört gün sonra otuz Ağustos'ta savaşın kaderi geri dönülmez bir şekilde değişti.
Ve işte o son büyük çarpışma, Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Bu, taarruzun zirve yaptığı, filmin koptuğu andı. Dumlupınar'da bizzat başkomutanın yönettiği bu savaşla düşmanın bel kemiği kırıldı, ana kuvvetleri yok edildi ve zafer artık kesindi. İşte bizim bugün Zafer Bayramı olarak kutladığımız otuz Ağustos tam da bu büyük zaferin günüdür.
Peki bu ezici zafer ne anlama geliyordu? Savaş kazanılmıştı. Ama ardından Anadolu için nasıl bir şafak söküyordu? Milleti nasıl bir gelecek bekliyordu?
Etkilerini görmek için hiç beklemek gerekmedi, sonuçlar anında geldi. Savaş meydanındaki bu zaferle birlikte Kurtuluş Savaşı'nın o kanlı, o zorlu askeri safhası artık büyük ölçüde bitmişti. Düşman kuvvetleri teker teker vatan topraklarından sökülüp atılmaya başlandı ve Anadolu'nun kapıları Türk milletine yeniden sonuna kadar açıldı.
Ama tüm bunların ötesinde belki de en can alıcı sonuç neydi biliyor musunuz? İşte bu. Bu zafer sadece toprakları kurtarmakla kalmadı, aynı zamanda üzerine yepyeni modern ve bağımsız bir cumhuriyetin inşa edileceği o sağlam zemini, o temeli de güvence altına aldı.
Zaten Büyük Taarruz dediğimiz şey sadece askeri bir zaferden ibaret değil, çok daha fazlası. Bize bıraktığı o mirası ve temsil ettiği değerleri anlamak aslında bugünü anlamak için de anahtar niteliğinde.
Peki neydi bu zaferi mümkün kılan? Aslında dört temel taş üzerine kuruluydu her şey. Birincisi, cesaret. En umutsuz anda bile bir an olsun tereddüt etmemek. İkincisi, fedakarlık. Vatan için her şeyden vazgeçebilmek. Üçüncüsü, kararlılık. Zafere olan o sarsılmaz inanç. Ve son olarak belki de en önemlisi, birlik. Bütün bir milletin tek bir yumruk gibi kenetlenmesi. İşte başarının formülü tam olarak buydu.
Aslında şu söz bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetliyor. Büyük Taarruz, bağımsızlığı için birleşmiş bir milletin iradesi karşısında hiçbir gücün duramayacağını kanıtlar. Yani diyor ki, bir millet kendi kaderini eline almak istediğinde karşısında ne en güçlü ordular durabilir ne de en imkansız görünen şartlar. İşte bu, bunun tarihe yazılmış en net kanıtıdır.
Ve şimdi bu konuyu kapatırken gelin kendimize şu soruyu soralım. Bir milletin bağımsızlık ruhu nasıl canlı tutulur? O günleri zafere taşıyan o sarsılmaz ruh, o birlik, o kararlılık bugün nasıl yaşatılır? Gelecek nesillere nasıl aktarılır? Belki de cevap hepimizin dönüp kendi içine bakmasında saklıdır.